NBA dediğimiz şey aslında sadece bir basketbol ligi değil. Bu dünyanın en büyük spor sahnelerinden biri. Herkese merhaba, ben Ali Acar. Bugün sizlere NBA'yi anlatacağım. Her şey 1946'da başladı ama asıl patlama 80'lerde Magic Johnson ve Larry Bird rekabetiyle geldi. Sonra Michael Jordan sahneye çıktı. O andan itibaren NBA sadece bir lig değil, bir fenomen haline geldi. Bugün NBA global bir marka. Avrupa'dan, Afrika'dan, Asya'dan oyuncular geliyor. Türkiye'den bile parkelere adım atmış nice isimler var. Herkesin hayali bir gün o formayı giymek. Çünkü NBA'ye girmek sadece yetenek değil, azim, tutku ve yıllar süren emek demek. NBA'de lig kendini sürekli yeniliyor. 90'larda güç oyunu ön plandaydı. Şimdi hız, tempo ve dış şutlar konuşuyor. Stephen Curry'nin yaptığı devrim ortada. Oyunun kuralları adeta yeniden yazıldı. Ama unutma, her dönemin bir yıldızı var. Kobe'nin kararlılığı, LeBron'un liderliği, Giannis'in azmi. Her biri kendi hikayesini yazdı ve yazmaya devam ediyor. Ama NBA sadece parkede oynanmıyor. Moda var, müzik var, sosyal medya var. Oyuncular artık birer marka haline geldi. Örneğin LeBron James, sahada kral, saha dışında da ilham veren bir figür. Ya da Shaq, emekli olalı yıllar oldu ama hala herkesin elinde. Her sezon başka bir hikaye. Favoriler, underdoglar, son saniye üçlükleri, sezon bitiren sakatlıklar. NBA'de her şey olabilir. Ve işte bu yüzden insanlar gece geç saatlere kadar uyanık kalıyor ya da sabah ilk iş özetleri izliyorlar. NBA sadece bir spor değil, bir kültür, bir tutku, bir rüya ve her gün milyonlarca insan o rüyanın peşinden koşmaya devam ediyor. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.